Ya müşterimiz geldi bugün. Telefonunun bataryası şişmiş. Dedi batarya taktırmak istiyorum. Şişti. Biz de dedik tamam peki değiştirelim. Daha telefonu söker sökmez şişen batarya patladı. Müşterimizin üzerine geldi. Çok şükür Allah'a bir şey olmadı ya. Alev aldı aynen, ufak bir kaza. Ama çok korktuk. Yani <laughs> baya bir patladı ses. Yani Allah'tan müşterimizin refleksi bravo diyorum. Adam bir anda üzerindeki kazağı çıkarıp attı. Vallahi helal olsun müşterimize. O saçı hafif yandı ya. Vücudunda bir şey yok. Çok şükür bir şey yok. Vatandaşlara uyarım, telefonlarının bataryası şiştiğinde evinde, çekmecede bir yerde bulundurmasın. Çünkü tehlikeli. Her an evde de patlayabilir, yangın çıkarabilir. Dikkat edin. Şişmiş bataryaları bırakmayın çekmecede, evde, sağda, solda. Yani tehlike arz ediyor. Böyle kayınverim bu. Böyle 128 GB çok güzel bir telefon. Alabilirsin. Çok hızlı ve zarif.